Çok detaylı bir D J I inceleme videosunun ardından çekim modlarıyla alakalı bir video hazırladığımı söylemiştim. Dilerseniz bu videoya hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Öncelikle D J I Mini üç Pro elimde ve şu anda gördüğünüz şey de kum zambakları. Bu arada kum zambaklarını araştırmanızı tavsiye ederim. Çok değerli bitkilerdir. Hemen şöyle kum zambakları görüntüsü eşliğinde drone'umuzu kaldıralım. Öncelikle diğer D J I modellerinde olduğu gibi D J I Mini üç Pro'da da aktif takip özelliği bulunuyor. Bu özelliği kullanmak için öncelikle bir obje seçiyoruz. Bu obje ben oluyorum burada. Bu objeyi ekrana dokunarak işaretliyorum. Bu noktadan sonra drone'umuz bizi artık takip ediyor. Ama sadece olduğu yerde sabit duruyor ve şu anda hiçbir kumanda düğmesine basmıyorum. Olduğu yerde sabit duruyor ve bizi etrafında dönerek takip ediyor. Bu şekilde yaptığım ayardan sonra istersem kumandanın sağ veya sol yön tuşlarını kullanarak D J I drone'umun çevremde dönmesini ve hareket etmesini sağlayabiliyorum. Hemen alt kısımda gördüğünüz gibi iki ayrı modumuz da bulunuyor. Bunlardan biri aktif takip. Aktif takip aldığımda ise takip mi paralel mi diye iki tane bize ek mod sorusu soruyor. Aktif takibi alıp takip modunu alıyorum ve go diyerek başlıyorum. Bu ayarda drone'umuz bizi arkamızdan takip ediyor. İsterseniz sağ ve sol yön tuşlarını kullanarak farklı yönlere de çevirebilirsiniz. Eğer geri dönüp drone'uma doğru hareket edersem gördüğünüz gibi drone'um geri geri giderek beni yine takipten çıkarmıyor. Şimdi paralel moda alalım bir de. Aktif takibi durduruyorum. Biraz alçalacağım. Tekrar aktif takip diyorum ve paralel diyorum. Ve gördüğünüz uyarıya dikkat edin, engellerden kaçınma, devre dışı diyor. Şimdi drone'umu yine sağ ve sol yön tuşlarını kullanarak yan tarafıma alıyorum. Hemen size şöyle deniz manzarasını göstereyim.
Evet, bu modda ben de önünde bir engel var mı diye kontrol ettim. Herhangi bir engel yok. Aktif takip modunu aktif ediyorum. Paralel moda geliyorum. Geçerli modda engellerden kaçınma devre dışı olduğunu söylüyor ve go diyerek başlatıyorum. Biraz yakın olmam gerektiğini söyledi. Biraz daha yaklaşayım. Evet ve şu anda başladı. Şimdi bu modda drone'umuz bizi paralel olarak yan tarafımızda takip ediyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şeye karışmıyorum ve sol tarafımda drone'umuz bizi takip ediyor. Geri dönüp hareket ettiğimde yine drone'umuz aksi yöne hareket ederek bizi takip ediyor. Bu modu durduruyorum. Şu anda spot ışık modunda. Hemen sağındaki bu butona basarsam seçtiğim objenin etrafında drone'umuzun dönmesini sağlıyor. Drone'un kaza videosunda da aslında yaptığım şey buydu. Burada dönüş hızınızı ayarlıyorsunuz. Ne kadar hızlı mı dönsün, yavaş mı dönsün diye bir ayar yapıyorsunuz. Ben şöyle orta bir hıza alıyorum. Sağdan sola mı, soldan sağa mı diye ayar yapıyorsunuz. Ve go diyerek başlatıyorsunuz. Bu arada biraz yükseğe alıyorum. İnsanlar var çünkü. Hemen go diyerek başlatıyorum. Gördüğünüz gibi drone'umuz kendi etrafımızda belirlediğimiz hız ve yönde dönerek çekimini tamamlıyor. Bu arada dur demediğiniz müddetçe drone'umuz etrafımızda dönmeye devam edecektir. Evet, şimdi şurada durduralım. Aslında benim drone'da en çok kullandığım mod bu modlar. Yani takip modları. Çünkü gerçekten drone'un özelliklerini ortaya çıkartan modlar bunlar. Yani drone'un beyninin olup olmadığını anlayacağınız modlar bunlar. Ve D J I'larda da bu beyin kesinlikle var. Şimdi bu moddan çıkıyorum. Kaydımı durduruyorum ve diğer kayıt seçeneklerine bakıyoruz hemen. Normal çekimi az önce size göstermiştim. Bir de ağır çekim göstermek istiyorum. Ağır çekim modunu aldığımızda bin seksen p ve yüz yirmi F P S'te hareket edeceğini söylemiştik. Ağır çekimi şöyle kullanıyoruz. Sine modu alıyorum. Yani bu modda biliyorsunuz daha yavaş gittiğini söylemiştim sizlere diğer videoda. Şimdi şöyle bir kum tepemiz var ve burada gördüğünüzde söylediğim gibi kum zambağımız. Şimdi ağır çekim modunda ben kayda başladım.
Bir manzara çekiyorsunuz örneğin. Ağır çekim modunda çok güzel görüntüler yakalayabilirsiniz. Bu arada ağır çekim modundayken şu kameramızı bir de çevirelim. Kameranın nasıl dikey modda kaydettiğini de göstermek için bu moda aldım. Kaydı başlatıyorum ve üzerimden drone'un uçmasını sağlıyorum. MasterShots kısmına geçelim. Master Shots'larda ne var derseniz hemen özeti tıkladığınızda görebilirsiniz. Bu özeti şu sağ tarafındaki oklara basarak kapatıyorum. Master Shot için öncelikle yine objemizi seçmemiz gerekiyor. iki dakika boyunca sizlerin farklı modlarda, farklı türlerde çekimlerinizi yaparak kaydını alacak. Şimdi bunun için de bakın harita üzerinde ne yapacağını söylüyor. Olabildiğince geniş bir alandayım ama bu modu ve bu modları, bu tarz modları kullanmak çok tehlikeli. Çünkü çevrenizde bir direk vesaire varsa drone'unuz kontrolünüzden çıktığı için direkt takılıp düşebilir. Bu yüzden tabii şu drone'u ani durdurmak için pause butonunda eliniz mutlaka olsun. Ben başlatıyorum. Bakalım nasıl bir görüntü olacak. Bu arada hangi modları kullanarak nasıl çekimler yaptığını da bize gösteriyor. Aslında ne işe yaradığını da bir özetini şu anda görüyoruz. Bakın şimdi drone'umuz roket moduna geçti. Roket modunda da dimdik yukarıya çıkacak. Bu da diğer size göstermek istediğim bir moddu. Klibimiz bitmek üzere ve bu klibi de bittikten sonra tam şu anda sizlere gösteriyor olacağım.
Şimdi Quick Shot'a geleceğim. Quick Shot'ta da az önce gördüğünüz modları Quick Shot içerisinde bulabilirsiniz. Ne var mesela? Dronie var. Hemen şöyle objemizi seçtik. Şu anda Dronie modunda. Dronie modunda zaten şurada küçücük bir üçgen göreceksiniz. Bu üçgen arkaya doğru gideceğini bize gösteriyor. Start dediğimde üç, iki, bir ve başla ve drone'umuz Dronie modunda hareket etmeye başlıyor. Şimdi dediğim gibi az önce aslında tüm bu quick shot'ların bir özetini gördünüz ama birkaç tane daha size göstermek istiyorum. Şu anda geri döndü. Hemen hızlıca roket var, dairesel var. Az önce roketi de size belirtmiştim. Yukarıya doğru hızlı bir şekilde hareket ediyor. Dairesel mod etrafımızda dönüyor. Spiral mod ve bumerang. Mesela kullandığım bir mod. Asteroid'i size göstermek istiyorum. Objemi seçiyorum. Modumu asteroid'e alıyorum. Beni yakaladı ve start diyorum. üç, iki, bir ve başla.
Hemen asteroid modundan çıkıyorum. Bumerang da aynı şekilde çevremizde dönecek. Spiral de aynı şekilde yakından başlayıp uzağa doğru çevremizde dönerek bizi çekiyor olacak. Şimdi bir de panoramik görüntüyü çekmek istiyorum size. Panoramik görüntüde şöyle drone'umu havaya kaldırıyorum. Yatay olarak yüz seksen derece panoramik çekim yapabilirsiniz veya geniş açı dediğinizde olabildiğince geniş bir şekilde etrafınızı çekebilirsiniz. Ben yüz seksen derece panoramik bir çekim yapmak istiyorum. Çekime başlıyor. Gördüğünüz gibi yüz seksen derecelik bir alanı tarayarak tek tek fotoğraflar çekiyor ve bu fotoğrafları en sonunda birleştirip bize yüz seksen derecelik koca bir fotoğraf oluşturmuş olacak. Panoda yüz seksen dereceyi gördük. Hemen bir de geniş açı göstermek istiyorum size. Geniş açı için biraz daha yükseleceğim. Geniş açıya alıyorum ve başlatıyorum. Hızlı çekimden de size bahsetmek istiyorum. Mesela ara noktalarla hızlı çekim yapalım. Bunun için mesela önce burada dursun. Sonra geriye gitsin. İkinci noktayı buraya yapayım. Sonra şöyle biraz sola gitsin. Ve üçüncü noktayı buraya yapayım. Ve hızlı çekime başlayalım. Şimdi çekime başladı. Çekim noktasını görüyorsunuz. Belli aralıklarla fotoğrafı çekiyor ve bu fotoğrafa göre de hızlı bir çekim bize oluşturuyor. Ama nasıl yapıyor bunu derseniz benim belirlediğim noktaları da hareket ederek yapıyor. İşte bu mod tam da bu işe yarıyor. Şimdi bu çekimin bitmesini bekleyelim, sonucu görelim ve sonraki çekime geçelim.
Şimdi kaydı bu noktada durduralım. Yeterince çekim yaptık ve video oluşturuluyor. Gördüğünüz gibi hızlı çekimi tamamladı belirlediğimiz noktalarda. İsterseniz yön kilidi diyerek bir hedef belirleyip belli bir doğrultuda giderken drone'umuz o hedefe odaklanarak hızlı çekim yapabilir. Bu da çok güzel bir mod. Zaten şu anda ekranda örneğini görüyorsunuz. Bu modu da kullandığım oldu ve gayet başarılı olduğunu söyleyeyim. Aynı şeyi dairesel versiyonunda yapabiliyorsunuz. Evet, şarjımız bitiyor şu anda. Pil gücümüz çok düşük olduğu için maalesef durdu. Elimi indirerek çekimi tamamlıyorum.